Vay be arkadaşım. Bunu bana sen yaptın. Aman yordum. Ha, burada bir not var. Bismillah. Ne? Beni öldürdüğün için teşekkür ederim. Ama seni rahat bırakmayacağım. Bunu kim yazmış olabilir? Notu yanıma alayım. Niye bu silah elimde? Ah! Ah! Nasıl bir dünyaya düştüm ben ya? Çok değişik bir görüntülü dünya. Hayır.
Şeyler yapmayacağım. Neredesin? Sana kötü şeyler yapmayacağım, merak etme. <clears throat> Hemen ayarlayalım şunu. Merak etme, sadece samimi olmak istiyorum. Hey! Artık yolun sonuna geldim. Ben sadece samimi olmak istiyordum. Sen ise beni öldürdün.
Sıkma. Son bir sözüm daha var.
Ah! Ah! Ah!
Ne oldu? Ah, bu ne ya da neydi ya? Burada bir sorun var. Ne garip bir dünya. Ne yapacağım? Nereye saklanacağım?
Kaçma. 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 Samimi. Samimi istiyorum.
Neredesin? Hey. Hey. Kankacığım nereye kayboldun? Kanka. Hey! Kaçamazsın artık.
Dur, dur.
Seni boğacağım.
Sana dur dedim. Bu böyle başlamamıştı. Her şeyi yeniden çözebiliriz. Sen beni değil, onları seçtin. İlk hatanı yaptın.
Yeter. Yeter.
Hayır. Yeter. Kaçabilirim. Kendimi bir şey yakalayabilirim.
Kolun yaralandı, farkındayım. Kolun yara. Aa! Aa! Aa!
Hep bana sen yaptın. Hep bana hayatında acımasız davrandın.
Aa! Aa!
Bu işe artık bir son verelim. Ya beni seç ya onları. Ya çek şu silahını. Silahının mermileri bitti. Tüm mermilerini almıştım. Sana sesleniyorum. Hey! Ya beni seç ya da onları. Karar senin. Allah yine gitti ya. Onur. Hala silah peşindesin ya. Her şey onlar mı?
Ha, yeter. Yeter.
Sana yeter artık.